Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Uzun süredir oynamıyordum. Yani hiçbir şekilde video çekmiyordum. Bu arada kristallikle, efsanelikle bir adam gördüm. Bir ziyaret edeyim şunu. Köy gayet iyiymiş arkadaşlar. Keşke benim de böyle bir köyüm olsa. Bugün sizinle, yani sizle birlikte saldırı yapacağım. Ama önce Clash of Clans'a yeni gelen şeyleri göstereceğim. Kısa bir süreliğine geliyor bunlar. <clears throat> Noel Baba'nın sürprizi var. <clears throat> Dondurma tuzağı var. Bir de buz büyücüsü var arkadaşlar. Bunların 5 gün 17 saati kaldı. Sonra kahramanları, askerleri ve büyüleri bir taş vererek 4 kat hızlı üretebiliyoruz. Yılbaşına özel böyle şeyler geldi. Şuradan klana buyurun yazayım arkadaşlar. Klan kurdum. Klan kodunu göstereyim. Klan kodundan bulursunuz. İşte klan kodum burada. Kare RQ J2 JLPL klan kodunu yazarak klanımı bulup katılabilirsiniz. Ben de direkt YL yapıyorum herkese. Şimdi bir saldırıya gideceğim arkadaşlar. Bu adam iyiymiş aslında. Buna saldırabilirim. Şuradan şu havanı Noel Baba'nın sürpriziyle etkisiz hale getireyim. Şöyle. Klan kalesi dolu mu? Hayır. Şimdi şuradan bir havanı da etkisiz hale getireceğim. Domuz binicileriyle. Hemen buradan bir ağırlık vererek ilerleyeceğim.
Şuralardan da okçular alsın. Sonra şuradan şöyle de böyle yaparsak tamam. Barbar kral saldırıyor. Tamam, bu savaş bizde. Ejderleri şuradan göndermek istiyorum. Rakibin barbar kralını da etkisiz hale getirdik. Şu ejderler ölmeden parçalayın hava savunmasını. Arkadaşlar bu arada bildiğiniz gibi videoyu Mobizen'den çekiyorum. Siz de indirip çekebilirsiniz. Kanal ve çekiyorsanız da kanal adınızı yazın. Abone olayım. Like atarım. Uygun yorumları yaparım. Böylece bir dayanışma gibi bir şey sağlarız. Hepimiz birbirimize abone oluruz. %100'lük bir hasar veremedim. Süre yetmedi. Böyle bir şey deneyeceğim. 5 10 buz büyücüsü. 5 ejder. Geri kalanı da barbar yapmayı düşünüyorum. Nasıl olur? Okçu da koysam mı ki? Okçu da koyayım. <clears throat> Şöyle yapıp bir tane de ne koysam ki? Bir tane daha barbar koyayım. <clears throat> Büyülerden de şöyle üreteyim. Hadi. Taşımız bitti. Hemen şuradan biraz kazanalım. İnşaatçılarım dolu olmasaydı daha çok taş kazanabilirdim. Bir de kışlaların birleşmesi çok güzel oldu. Eğitim böylece daha hızlı oluyor. Ve de bir taş verip hepsini arttırabiliyorsunuz. Önceden hepsine bir taş vererek toplamda yok. Hepsine bir değil de hepsine 5 taş vererek 25 taş gibi bir taş limiti taş harcamış oluyordunuz. Artık daha iyi oldu. Konuşamıyorum da ya, nefret ediyorum cümleleri telaffuz edememekten. Şu küreselde biraz konuşalım. Kimse katılmadı. Klana buyurun. Direkt hazır. Canınız sıkılıyordur arkadaşlar. Biliyorum. Ama yapacak başka bir şeyim yok ordu eğitilene kadar. Hızlandırsam taşım yok. 83'ün 3'ü var sadece. Acaba videoyu mu durdursam ki? <clears throat> En iyisi ben videoyu durdurayım. Sonra ordu eğitim bittiğinde tekrar videoya başlayayım arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Geri döndüm arkadaşlar. Ordu eğitimi bitti. Ve şimdi bir savaş daha yapacağım. Sonra videoyu burada bitireceğim. Ardı ardına birkaç video koymayı düşünüyorum.
Bu arada yılbaşınız kutlu olsun. Bunu demeyi unutmuştum. Buna saldırabilirim. Yüksek seviyeli havanla. Noel Baba sürprizi gönderelim. Büyücüler çıktı. Şuraya bir tane daha gönderelim. Barbar. Bu sonuncusu olacak. Of, okçular bitti. Barbarlarımı göndereyim. Şuradan ejderhalarımdan üçünü göndereceğim. İyi bir saldırı gerçekleştiremedim. İyi ki ejderler dayanıklı. Hava savunmasına dal direkt ejder. Kupayı garantiledim arkadaşlar. Dört bir yandan ejder baskısı. Alo iksiri, hadi ejder. Olamaz. Olsun, yine de kazandık arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarıma like atmayı, yorum göndermeyi ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.